İsterse hakemler değişsin, isterse Ali Koç, isterse Aziz Yıldırım gelsin. Hiçbiri umurumuzda değil. Bu takım bu sene söke söke şampiyon.
Bir maçta olsa Galatasaray'ı yenelim. Yenemezsin abi. Neden? Senin hayalin fırıldak, yatıyorsun fırıldak. Fırıldakla hiçbir yerde değirmen dönmez abi.
Fener buraya gelecek. Ya ister U on dokuza gelsin, ister az takımla gelsin. Biz Fener'i bekliyoruz.
Ama Fenerbahçeliler bunu hak ediyor mu dersen hak ediyor. Çünkü sizin başınızda Ali Koç olduğu sürece siz bu e, durumlara düşmeye e, mahkumsunuz.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe yönetimini takip ediyoruz değil mi? Yıllardır. Aziz Yıldırım'ıdır, Ali Şen'idir, bilmem nedir. Ben bu kadar kıvrak, bu kadar oynak bir başkan görmedim. Fenerbahçe'si Galatasaray'ı boş ver. Biz Galatasaraylıyız. Hayatımızı verdik, ömrümüzü verdik. Yaz kış. Geliyoruz. Werder Bremen maçını. Koseçkisi, Rotorius'u o dönemlerde çalıştığım iki maaşı verdim geldim. Ali Sami Yen stadına. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Olympiakos maçını İsmail Kartal vermiştir. Biz Galatasaraylıyız değil mi? İstemiyoruz başarısını. Niye vermiştir? Futbolda hepimiz anlıyoruz. İrfan Can'ı günahım kadar sevmem. Oyundan, oyundan çıktı.
Oyundan çıkmasın.
Fred denilen adam. Yadan iki tane adamın oynuyor. Onun ara oyundan aldın.
<laughs> Vallahi doğru.
Onun bu yakasa ne yaptın dedin kardeş. Biz bu kaymağı yiyemiyoruz. Aynen. Fatih Terim ne demişti? Biz aynı kulvarda hiç yürümedik. Aynı şeyleri hiç hayal etmedik. Şey ne yaptı? Ee, Rütbemiz aynı değil.
Rütbemiz aynı değil.
Şey ne dedi? Başkan ne dedi? Ali şey bu müptezel var ya başkanları Ali Koç, Ali Koç ne dedi? Ya abi sen kulüp başkanlığına muhatap ol. Sen sen mesela senin Fatih Terim'le hoca başkan olarak ne işin var? Okan Buruk'la ne işin var? Sen Okan Buruk'un yürüdüğü kulvarda hiç yürümedin bir kere. O halıya hiç basmadın ki. Takım olarak mesela Ali Koç şunu da yapmayı çok istiyor. Fenerbahçe e, oyuncularını şöyle değiştirip başka bir yerine bir işte ne bileyim Avrupa'dan bir takım getirip Fenerbahçe formasını giydirip çok istiyor mesela. O hayallerini kuruyorlar. Galatasaray'ın karşısına çıkartalım. Bir maçta olsa Galatasaray'ı yenelim. Yenemezsin abi. Neden? Senin hayalin fırıldak, yatıyorsun fırıldak. Fırıldakla hiçbir yerde değirmen dönmez abi. Çarka su akması lazım. İşte bu. Seyirci bu. Seyirci bu. Anladın mı? Bu, bu yürekli oluyor kardeşim. Yürekli oluyor. Biz biz on üçüncü olmadık mı?
Olun.
Ama yine buradayız. Dedik mi kardeşim ya nalet olsun bu takım geçen sene, önceki sene on üç, on üçüncü oldu. Ya boş ver dedik mi? Demedik kardeş. Ben inşaatçıyım. Bak ben inşaatçıyım. Ben gece gündüz inşaatta çalışan bir adamım. Yine buraya geliyorum.
Yine zor şartlar. Yine geliyoruz, yine geleceğiz. Biz Erden Timur ve yönetimimizin sonuna kadar kardeşim arkasındayız. Biz müptezellere asla ve asla başkanımızı yedirmeyiz.
Evet abi.
Galatasaray bu galibiyet serisiyle ne Ali Koç, ne Fenerbahçe, ne İsmail Kartal hiçbirini tanımaz. İsterse federasyon değişsin, isterse hakemler değişsin, isterse Ali Koç, isterse Aziz Yıldırım gelsin. Hiçbiri umurumuzda değil. Bu takım bu sene söke söke şampiyon.
dört bir aldık. Biz Fener'in kaybına bakmıyoruz. Biz zaten her maçı alacağız. Fener buraya gelecek. Ya ister U on dokuza gelsin, ister az takımla gelsin. Biz Fener'i bekliyoruz. Her türlü şampiyonuz bu sene.
Her türlü.
Yürüyün be! Her zaman, her yerde en büyük cimbom. Her zaman, her yerde en büyük cimbom.
Alacağım abi. Bir saniye. Şimdi e, bugün spontane gelişti. Bir kardeşime sordum. E, ondan sonra spontane. Fenerbahçe'nin Olympiakos'a elenmesine sevindim mi, üzüldüm mü? Samimi.
Abi açıkçası çok da umurumda olmadı.
O da bir seçenek bu arada. Hani kazansa da kaybetse de umurumda değil. Tur geçmese
Ya son zamanlarda Ali Koç'un açıklamaları falan filan. Fenerbahçe'nin şeyleri. Ya açıkçası Avrupa'da ne yapmışlar hiç umurumuzda değil. Biz kendimize bakıyoruz. Fener elensin elenmesin hiç umurumuzda olmaz. Ya biz kendimize bakıyoruz. Onlar ya işte onunla o kızla çıkmışız. Yok onunla çıkmışız, bununla çıkmışız. Saçma salak hareketler. Ya biz Galatasaray'ız. Onlar buraya gelsin. Biz onlara yine gerekeni yaparız.
gerek tarife uygun.
Maçtan önce böyle olacağını düşünüyordum. Bundan önceki ka- kaç oldu artık saymayı da unuttuk bir yerden sonra. on beş on altı olabilir. Yani bu kadar maçın üzerine yine aynı şeyin yaşanacağını düşünüyordum zaten. Ve bence ilk yarı kötü oynadık, açık söyleyeyim. Ama Icardi'nin golüyle kilidi açtık ve devamı geldi. Bundan sonra tam gaz devam edeceğimizi düşünüyorum. Rakibimiz hakkında ne söyleyebilirim? Yani güzel bir şampiyonluk yarışı geçiriyoruz. Muhtemelen onu soracaksın bana.
Evet. Ona geliyorduk.
Yakın zamanda çözüleceğini düşünüyorum. Yarın olabilir. Yani onlar da sonlarının geldiğini biliyorlar.
Peki e, Fenerbahçe Sivas'ta puan kaybı yapabilir mi? Bu ihtimali yüksek görüyor musun?
Vallahi Bülent Uygun kadar fanatik bir Fenerbahçeli'den bir kıyak bekliyorum aslında. Ama yani futbol bu. Bugün maçımız, bizim maçımız iki bire de gelebilirdi. Sonradan e, korku dolu anlar da yaşayabilirdik. Futbol bu, her şey olabilir. Ama e, yarın için yine umudum var benim. Ama yani şampiyonluk yolunda bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Konferans liginde ilk defa ismini duyduğum bir takımla oynadılar. Sonuç ortada.
Olympiakos mu?
Olympiakos. Ondan önceki takımların ismini, yani buradan Taksim Meydanı'na çıkalım seninle, bilen yoktu.
Ha.
Hani ilk defa ismini bildiğimiz bir takıma takımla oynadılar ve eğlendiler. Forvet'i Hatay'dan, yani orta sahası Giresun'dan olan bir takıma elendiler. Yani bizi burada yeneceklerini düşünüyorlarsa Yani düşünsün, düşünmeye devam etsinler.
Yani Allah Allah büyük. Yani, yani neyin ne olacağı belli olmaz.
Evet, hepimiz göreceğiz.
Ee, peki sa- sana hani seni samimi gördüğüm için sana bir soru soracağım. Bu soruyu senden başka da kimseye sormayacağım. Fenerbahçe'nin elenmesine sevindin mi, üzüldün mü?
Abi.
Yoksa tepkisiz mi kaldın?
Abi şöyle, ben daha çok sevinecektim. İlk maçta mesela bu fırsatı yakaladım. Her golden sonra konfeti patlattım. Ama <laughs> ikinci maçtan sonra da penaltılardan sonra konfeti patlatacaktım. Evde kalmamış. Bayıldım. Yani sevinmedim diyen de bence biraz yani çok gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. Gayet güzel sevindik.
Eyvallah.
Onlar bizi tutmuyorlar. Biz niye onları tutalım yani?
Şimdi Galatasaray şu anda gerçekten buraya gelen taraftarlar e, stada gelirken nasıl mutlu geliyorsak çıkarken de gerçekten şu anda mutlu gidiyoruz, tamam mı?
Evet.
Şu an takımın takım çok iyi bir ivme yakaladı. Gerçek söylüyorum yani bu Galatasaraylı'yı ben tarif edemem. Yani nasıl söyleyeyim? Ben çok iyiyim demek de Galatasaray olmuyor gerçekten. Vallahi vallahi Galatasaray'ın gerçekten ki şu anki performansı ve durumunu çok memnunlukla karşılıyorum. Akşam eve rahat gidiyorum. Mutluyum. Gerçekten huzurla akşam gideceğim. Evime Allah izin verirse yatacağım. Artık yarınki Fenerbahçe Sivas maçını bekliyoruz. Dört gözle. Fenerbahçe Olympiakos maçını ben Galatasaraylılar gibi düşünmüyorum. Gerçekten söylüyorum bak. Ben Fenerbahçe, ben vallahi üzüldüm.
Üzüldün mü abi sen?
Ben vallahi üzüldüm bak. Maçı izlemedim. Gece kalktım işte bir bakayım dedim. bir sıfır Fenerbahçe yemiş ama Fenerbahçe elenmiş. Bu bizim takımımız. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Biz hepimiz aynı dili konuşuyoruz. Şimdi bir çirkinlik olmuş olduğunda şimdi benim vatandaşım beni korumak zorunda değil mi? Ama bir de takımımız, bizim ülkemiz takımı. Ben Fenerbahçe İsmail Kartal olarak görüşmüyorum, konuşmuyorum. Ya da Ali Koç diye bakmıyorum. Abi İrfan Can'ı da, Hakan Mert'i de, işte Ferdi'si de bizim Türk sporcularımız, Türk
Ya yarın Euro iki bin yirmi dörtte aynı takımda oynayacaklar Barış Alper'le.
tabii, tabii. Hatta İsmail Yüksek. Bak gerçekten Galatasaraylılar olarak biz abi onlar gibi vallahi düşünmeyelim ya. Bizim ne küfüre ihtiyacımız var, ne çirkinliğe ihtiyacımız var bak.
altı saatlik yoldan geliyoruz. Uşak'tan geldik. sekiz on kişi. Allah yüzümüzü güldürdü. Ne diyeyim? Rabbim yüzümüzü hep gülsün inşallah.
Galatasaray e, tabii e, maça biraz tutuk başlasa da e, golden sonra kendi genlerine büründü ve çok net bir skorla e, Pendikspor'u mağlup etti. Mauro Icardi'nin o e, plasesi bana geçmişlerde Sneijder'in bir içeride oynadığımız Fenerbahçe maçında e, Volkan Demirel'e attığı o ceza sahası içindeki golü hatırlattı.
Evet.
Valla Mertens'in o bırak- dokunuşu, Icardi'nin vuruşu e, çok klas. Yani çok üst düzey oyuncuların yapabileceği bir şey. E, farklarını da yaratıyorlar. E,
Yani Mayıs yaklaştıkça Galatasaray'ın oyun kalitesinde bir artış oluyor. Mayıs ayından sonra özellikle.
evet, Mayıs ayı zaten Galatasaray'ın ayı.
Evet.
Mayıslar bizimdir mottosu.
Ama bir de şöyle bir şey var. Hani sene sene başı mesela Galatasaray oynadığı futbolda rakiplere bir özgüven veriyor.
Aynen zaten.
O, o da hani o konuda da rakipler haklı mesela. Sene başı çünkü e, Zimru muydu?
Evet.
Bir, birkaç takım vardı hatırlarsın.
Evet.
Berabere kaldı Galatasaray. Ben dedim ki acaba Galatasaray bu sene kötü bir performans mı gösterecek? Ama Baktığımız zaman
Galatasaray'ın Galatasaray'ın yenildiği bir maç var. Hatayspor. Onu da nasıl yenildiği ortada. Hakemle yenildik. Galatasaray her türlü sahada mücadelesini veriyor. Futbolcusuyla, hocasıyla, taraftarıyla bir olup kenetlenip e, bütün rakipleri e, alt ediyor. E, bunun dışında zaten söylenecek bir şey yok. beş hafta kaldı. İnşallah o son beş haftada da e, sahadan galip ayrılıp şampiyonluğu e, kutlayacağız burada taraftarlarımıza beraber.
eyvallah.
yirmi dördüncü şampiyonluğu.
Peki, peki teşekkür ederim. Ee, son ufak bir şey soracağım ama kısa cevap istiyorum buna.
Son, evet. Tamam, kısaca.
Fenerbahçe'nin Olympiakos'a elenmesine sevindin mi, üzüldün mü bir taraftar olarak istediğini söylemekte serbestsin.
Ya ben e, şahsen Galatasaray'a e, Sportif e, A Ş Başkan Vekilimiz Erden Timur'a yapılan tehditlerden sonra e, ben Fenerbahçe'nin bu düştüğü duruma üzülmedim.
Anladım.
Çünkü e, eğer sen Galatasaray'ı tehdit, evet, Galatasaray'ı sen tehdit ediyorsan Galatasaray taraftarı da e, sen tehdit ettin diye senin takımını desteklemeyecek tabii ki.
Anladım.
E, ama Fenerbahçeliler e, bunu hak ediyor mu dersen hak ediyor. Çünkü sizin başınızda Ali Koç olduğu sürece siz bu e, durumlara düşmeye e, mahkumsunuz.
Abi çok mutluyuz. Bugün bayağı e, güzel bir oyun vardı. İlk yarım saat kötüydü ama sonra e, Icardi'nin golünden sonra falan takım bayağı toparladı. Güzel bir galibiyet oldu yani.
Peki eksik gördüğün bölge var mıydı bugün?
Bugün eksik gördüğüm e, Barış bugün iyiydi ama her zamanki performansında değildi. Onun dışında diğer herkes tastamam oynadı. Yine Ziyech'ten sonra Kerem girdi. Kerem çok iyi değildi bugün ama bence hepimizin destek çıkması gerekiyor. Kaç tane maçı aldı bizim için yani. O yüzden taraftarın onu yuhalamasını ve şey yapmasını asla anlamıyorum yani.
Tebrik ederim, dört birlik bir galibiyet. Şampiyonluk yolunda artık e, bütün maçlar final. Ne düşünüyorsun maçla alakalı? Takımı beğendin mi? Eksikler var mıydı sence? Nasıl değerlendirirsin?
Şöyle söylemeliyim, takım olarak çok iyiyiz. Takım ruhumuz, her şeyimiz çok iyi. Aslında ben ilk defa geldim izlemeye. İzmit'te oturuyorum. Ve gerçekten izlenilenden çok farklı bir atmosfer bur- var burada. Gerek taraftarların enerjisi olsun, gerek oyuncuların enerjisi olsun, taraftar oyuncu ilişkisi olsun. Yani stoperlerimiz gol skoru veriyor. Orta sahamız desen ayrı iyi. Forvetlerimizi açıklamama gerek yok. Yani Galatasaray'ım da Galatasaray'ım.
Peki e, Galatasaray'ın önümüzdeki maçlarda en tehlikeli maçı hangisi sence?
En tehlikeli maçı şöyle söyleyeyim, Süper Lig eskisi kadar iyi değil. Yani diğer takımlar çok küçük kaldı. Ve Fenerbahçe ile olan maçımız Mayıs'taydı galiba. En tehlikeli maçımız o gözüküyor yani. Diğer takımlardan çok özür dilerim. Ama gerçeği bu yani.
Evet, Galatasaray Pendikspor'u dört birlik skorla mağlup etti ve liderliğini sürdürdü. Biz de videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi tabii ki de çok seviyorum.